Şimdi bu da Hydro yedi modeli abi. Şöyle göstereyim. Yine tabii ki iki yıl garantili. Şimdi gördüğün gibi e, burada sıfır dokuz, burada sıfır beş, e, hepsi farklı ürün. Şeffaf model satıyoruz. Şimdi bu kapalı model. Ben açık modeli açacağım. Bu Hydromax yedi. İkisini karşılaştırmasını en azından görmüş olursun. Yine aynı kullanıcı kılavuzu. Bathmate Max Out çıkıyor ve gördüğün gibi Hydro modeli pompa. Yine P I D kodu var. Her üründe farklıdır. Garanti kaydını buna göre yapıyorsunuz. Şimdi iki modelin boyları ve kalınlıkları aynı. Ama burada sünger ped var. Burada da kauçuk, yumuşak kauçuk var. Bu ömürlüktür. Sünger olan yani birkaç yıl sonra deformasyona uğrayabilir. Sonuçta suyla kullanıldığı için. Bir de şu uç kısımdaki tuş. Bunda kilit yok. Hydromax modellerinde kilit var. Böyle tık yapıyor. Bu kilidin maksadı ürüne su doldururken su mekanizma çalışmadığı için akıp gidecektir. Ama burada e, kapalı konuma getirdiğinizde suyu rahatça dolduruyorsunuz. Su oradan akmıyor. Kullanırken tabii ortada böyle hareket eder şekilde olması lazım. Açık konumda yani. Kullanırken bu konuma getiriyorsunuz. Bu Hydromax modeli. Bu da Hydro yedi modeli. Farkları dediğim gibi bunda tuş kilidi var. Hydromax serisinde tuş kilidi var. Sünger ped var. Ve performans olarak da yüzde otuz beş Hydromax modelleri daha güçlüdür. Bu biraz daha simple model. Bu üretilmiş ilk modeldir. Hydromax geliştirilmiş model oluyor. Şimdilik e, yani bu iki modelin karşılaştırmasını söyleyebileceklerim bunlar. Sormak istediklerinizi yine WhatsApp hattımızdan sorabilirsiniz.